Oluyor mu şimdi Hafız Efendi? Sen benim ölmüş anamı babamı ne karıştırıyorsun ki? İçiyoruz burada.
Sözün çalımı canım. Yani kimseye güvenmeyeceksin manasında.
Doğru diyorsun. Ben zaten dağın başından diyordum. O güllü karısına güven olmaz. Dediydim ben. Bak ne hale geldik.
Of, of, of.
Of yine of lan! Ver hele ver. Koy koy koy. Tamam.
Ya sen.
Yok, suya gerek yok. Yanıyorum ulan! Of, of yine of lan! Of lan! Of, of, of ulan of!
Ne böğürüyorsunuz öküz gibi? Sizi mi dinleyeceğiz?
Biz kendi kendimizden böğürmüyoruz. Güllü Hanım böğürtüyor bizi.
Ne diyorsun sen be? Ne saçmalıyorsun?
Senin o arkadaşın Güllü var ya.
Namı diğer Serap Hanım.
Bugünleyin darlaya gelip jandarmalarla beni darlamdan attı bana.
Güllü öyle şey yapmaz.
Sen de adam say o Güllü'yü. Pakize Hanım, dünyaya Ademoğlu gelmeyle insan olunmuyor.
İftira etmeyin kıza.
Biz mi ediyoruz? Biz mi iftira ediyoruz? Kisir. Kisir kendisine öyle ki böyle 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 yaptım mı da.
Ya inanmıyorsan git sor. Yaptın mı yapmadın mı diye.
Senin o adam yerine koyduğun Güllü bize neler etti Pakize Hanım. Git de sana anlatsın. O zaman anlarsın. Bu adamlar niye böyle boyuruyor diye.
Geç hadi gel.
Ben geçerim kardeşim.
Gel gel.
Allah Allah.
Gel.
Söz veriyorum. Seni değiştirmeye çalışmayacağım.
Lan Güllü! Kalkın lan! Kimse uyumayacak lan bu gece. Lan Güllü! Uyansana lan, duyun mu beni Allah'sın?
Ramazan değil mi o?
He. Adı batasıca.
Derdi neymiş acep?
Bilmiyorum.
Lan Güllü!
Öğreniriz şimdi.
Beni duymuyor mu? Aşağı gel, konuşacağız. Çık çık dışarı çık gel. Dışarı çık dışarı. Çık dışarı Güllü.
Ne var? Ne istiyorsun?
Uykum gitti. Daha doğrusu uyuyamıyorum. Bunun mübessibi de sensin. Madem ki ben uyumuyorum, sen de uyumayacaksın.
Ya sen nasıl konuşuyorsun hanımla? Gel dışarı gel.
O biçim konuşuyorum Reşit. O hanımsa Allah değil ya. İn aşağı in, konuşacağız.
Ya şimdi sen gel hele gel.
Reşit, bana karışma kardeşim, Allah Allah.
Git işine.
Dur! Görmüyor musun? Aklı başında değil. Ramazan, edepsizlik etme. Kendine gel. Yakışıyor mu hiç sana bu?
Gel emme. Bana yakışmıyor. Bana yakışmıyor da ona yakışıyor mu emme? Ha? Onun yettiği insanlığa sığıyor mu? Bana kızıyorsun da ona niye kızmıyorsun ki emme?
Ramazan, hadi rezillik çıkmadan da çek git canım, hadi.
Ya Gülizar dur, konuşacağız. Bir şey yok.
Oğlum, kuzum. Hadi benim hatırıma git, hadi.
Seyyar ana, o buraya gelecek. Konuşmadan buradan oraya gidersem adam değilim lan! Aşağı gel aşağı, bekliyorum ben. Aşağı gelecek o. Şu haline bak. Bir zamanlar fukaranın tekiydin. Şimdi ettiğin zalimliğin haddi hesabı yok. Para sana yaramamış Güllü Hanım. Parayın elinde tekmil oyuncak olmuşsun. Ama ne demişler? Mağrurlanma padişahım. Senden büyük Allah var demişler, öyle değil mi?
Benimle doğru konuş Ramazan.
Bunca mal mülk senin neyine yetmedi Güllü? Konuşacağız. Sakin. Benim üç karış toprağımdan ne istedin ha?
O toprakları hak etmiyorsun Ramazan.
Yanlış. O topraklar bana anamdan kaldı. Hakkım olduğu için de rahmetlik Muzaffer dayım o toprakları bana verdi Güllü.
Muzaffer yanlış karar vermiş. Köylülere kötü misal oluyorsun. O toprakları alamazsın.
Alırım. Hem de öyle bir alırım ki. Yarından da yok. Rahmetlik Muzaffer dayıma açtığım davanın aynını sana açacağım.
Açmayacaksın.
Açacağım. Sen de göreceksin.
Eğer o davayı açarsan seni mahvederim Ramazan.
Sen kimsin ki beni mahvedin Güllü ha? Sen de insansın. Aha ben de insanım. Güllü, ben senin tenekeden buraya geldiğin günü biliyorum. Dağdan gelip bağdakini kovmak neymiş? Sana göstereceğim ben.
Götürün bunu buradan. Ahıra. Bağlayın.
Bu yaptığınız doğru değil hanım.
Neyin doğru neyin yanlış olduğunu sormadım Yasin Ağa.
Yapma kızım. Hanımım. Ne olur hanımım. Ya bir densizlik etti, ne dediğini bilmiyor. Sarhoş zar. Yapmayın. Yazık, günahtır. Affediverin.
Siz karışmayın. O bana yaparken iyi miydi? Götürün kapatın bunu ahıra.
Gelin hele. Götürün şunu ahıra.
Bırak. Bırak! Bu mahkemeden vazgeçmeyeceğim Güllü Hanım. Topraklar benim anamdan kaldı bana. Dayım verdi o toprakları. Hepsini tek tek alacağım senden, anlıyor musun beni? Bırak lan! Lan bıraksana! O toprakları tek tek alacağım senden. Lan bırak lan! Lan! Lan bırak diyorum lan! Görüşeceğiz seninle. Görüşeceğiz. Bıraksana lan! Bak çok kötü olur. Yemin ediyorum sana acayip yaparım bak. Beni tanımıyorsunuz mu oğlum siz? Ha?
Getir.
Lan! Kafam güzel diye yapıyoruz bunları. Bıraksanıza oğlum. Lan! Hepiniz onun köpeğisiniz hepiniz. Yazık size lan.
Tamam mı? Çıkın.
Reşit! Seninle görüşeceğiz Reşit. Görüşeceğiz.